Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fatih Sultan Mehmet'in peşine düştüğü gizemli TİN-İ MAHTUM yani mühürlü toprak konusuna değineceğiz. Acaba Fatih Sultan Mehmet Limni Adası'na olan ilgisi neydi? Fatih Sultan Mehmet'in Limni Adası'na olan ilginç bir ilgisi vardı. Peki Fatih Sultan Mehmet Limni Adası'nı Tini Mahtum için mi Osmanlı topraklarına katmıştı? Limni Adası'nın Osmanlı'ya katılışına gelirsek burası çok ilginç. 1456'da Limni Adası'ndan bir heyet geliyor İstanbul'a ve adayı kendi istekleriyle Osmanlı'ya veriyorlar. Adadaki garnizona çoğu Rum kökenli 19 Yeniçeri atanıyor. Bir yıl sonra Papa'ya ait güçler işgal ediyor. Ama ada halkı Osmanlı idaresini istiyor. 3 yıl içinde Osmanlı güçleriyle birlikte adanın yönetimi geri alınıyor. Bu kez Venedikliler geliyor. Senaryo yine değişmiyor ve halk yine Osmanlı'dan yana tavır sergiliyor. 1479'da Venediklilerle yapılan anlaşmayla Limni tamamen Osmanlı idaresine alınıyor. Ancak Fatih'in Limni Adası'na olan ilgisi ne vergi ile ne de adanın stratejik önemiyle alakadardı. Zaten adadan toplanan vergi İstanbul'a gelmiyordu. Adadaki tımar sahiplerine gidiyordu. Venediklilerle yapılan anlaşmanın ilk maddesi Limni Osmanlı'ya verilecek deniyordu. Peki Fatih bu adaya neden bu kadar ilgi duymuştu? Sadece Limni Adası'nda bulunan Tini Mahtum yani mühürlü toprakla ilgili eskiye dayanan bir inanç var. Başlangıçta bu özel toprağın yılan sokması ve zehirlenmelerin devası olduğu düşünüyormuş. 15. yüzyıla gelindiğinde ise başta veba olmak üzere salgın hastalıklara karşı da önleyici bir etki olduğunu düşünmeye başladılar. Fatih'in ise en büyük düşmanı vebaydı. Onun döneminde 1455 ve 1467'de İstanbul'da iki büyük veba salgını yaşanmıştı. On binlerce insan ölmüştü. Fatih o tarihlerde Balkanlardan adam yolluyormuş ve veba salgınının geçip geçmediğini öğrenmek istiyormuş. Geçmediği haberini alınca da Balkanlarda dolaşmaya devam ediyormuş. Peki Tini Mahtum nasıl çıkartılıyor? Tini Mahtum Limni Adası'ndaki bir tepecikten çıkartılıyor. Yılın sadece bir günü Hz. İsa'nın dirildiği gün olduğu inanılan 6 Ağustos'ta. O toprak bir Hristiyan ailesinin sorumluluğunda. Tepenin hemen yanında bir çeşme yapılmış. Her 6 Ağustos'ta dini törenle tepede 2-3 metrelik kazı gerçekleştirilmekte.
Ve bir miktar rengi kızıla çalan mühürlü toprak çıkarılıyor. Çıkarılan toprak önce çeşmede yıkanıyor, sonra bezlere sarılıp ağaçlara asılıyordu. Aynı süzme yoğurt gibi. Ardından da mühürlenip İstanbul'a saraya gönderiliyordu. Satılması yasak, kaçak olarak çıkarmaya çalışan ise kellesi vuruluyordu. İçinde zehir varsa o bardak çatlıyordu. Eğer bardak çatlamazsa içinde zehir yok demekti. O yüzden mühürlü toprak çok değerli. Diyelim ki Hollanda elçisi padişaha bazı değerli kürkler ve mücevherler hediye edecek. Padişah da ona bazı değerli hediyeler gönderecek. Bu değerli hediyelerin arasında tini mahtum da vardı. Evet arkadaşlar, umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.